Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Karamel Yapım Şirketi'nin yapımcılığını üstlendiği Emanet dizisinin başrol oyuncuları Seher ve Yaman karakterine hayat veren Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem fotoğraflar, özel görüntüler geldi. Şimdilerde Kızılcık Şerbeti dizisinde başrolü canlandıran Sıla Türkoğlu'nun birbirinden güzel ve birbirinden özel görüntüleri sizler için kanalımda. Buyurup izleyebilirsiniz.